Herkese merhaba. Aracım 2013 model Fluence İcon Prestige paket. R-Link navigasyonu vardı. Orijinal kartını şöyle göstereyim. İçindeki bilgiler silinmişti ya da kaybolmuştu artık. Eski sahipleri ne yaptı bilemiyorum. Size şöyle göstereyim. Şimdi navigasyonu kapatıyoruz. Bakın eski kartı takıyorum. Açıyorum tekrardan. Bakın multimedya içeriği bulunamadı yazıyor. Ben Abdullah hocamdan kartı temin ettim. Açıklama kısmına da zaten telefon numarasını bırakacağım. Çalışmayan arkadaşlar oradan kart alabilirler. Şimdi navigasyonu tekrardan kapatıyorum ben. Eski kartı çıkartıyorum, şöyle göstereyim. Yenisi de bu. 49 ülkenin herhalde yanlış hatırlamıyorsam en güncel haritası var şu anda. Yenisini takıyorum şöyle. Tekrar navigasyonu açıyorum. Şu kilit şeyi oldu bir anda da. Şöyle. Şu yandaki kilit şeyini üst kısma getirin. Bir daha takın. Şimdi birazdan gelecek. Bakın SD kart bağlı dedi. Haritayı buldu, şu anda yüklüyor. Tabi biraz zaman alıyor yüklemesi ama. Bakın şu anda navigasyon çalıştı. Şöyle göstereyim. 49 ülkenin en güncel haritası burada. Mesela diyelim şuraya sür diyelim. Ben ilk defa yapıyorum. Mesela adres girelim. Şimdi ben de pek bilmediğim için yanlış bir şeyler yapmayayım. İlk defa sizinle beraber ben de yapıyorum. Kaydeden konum, adres girelim. Şu ülkeyi değiştirelim. Türkiye yapalım. Aynen. Mesela diyelim Ankara'ya gideceğim. Ankara merkez. Aynen, seç diyelim.
Ücretli.
Olsun.
Sola dönün, sonra sağa dönün.
Bakın şu an bize navigasyonu buldu. Mesela Ankara'ya gitmek istiyorsunuz. İstediğiniz adresi yazın. Şöyle gösteriyor bize. Sesli komut da verebiliyorsunuz. Eski kartı da şöyle göstereyim. Kartı temin etmek isteyenler Abdullah Hocam'dan bulabilirler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.